Gupse Özay ile Barış Arduç'tan müjdeli haber geldi. Ünlü çift, kızlarını kucaklarına aldı. Mutlu birliktelikleri süren ikili, ilk kez anne baba olmanın sevincini yaşadı. Gupse Özay ve Barış Arduç'un mutlu günü. Bebekleri dünyaya geldi. Güncel magazin haberleri. İsmi belli oldu. Jan Asya, önceki gün bebekleri dünyaya gelen çiftten Gupse Özay, kızının adını duyurdu. Ünlü oyuncu bebeğine, Jan Asya, adını verdiklerini paylaştığı fotoğrafla açıkladı. Can ne demek? Çerkes olan Gupse Özay, kızına Çerkes ismi verdi. Can, T D K'da, atak, çevik, becerikli, çalışkan, asil soylu bir aileden gelen, anlamına geliyor. Gupse Özay'ın ardından babalık heyecanı yaşayan Barış Arduç da biberon emojisi koyduğu bu fotoğrafını paylaştı. Önce bu küçük kız D O yumuşak G S U N, Özay, geçtiğimiz aylarda kız bebek dünyaya getireceğini, yoksun da yoksun, deyip duruyorsunuz. İki film, bir animasyon bir de dizi yazdım. Boş durmadık yani. Ama önce bu küçük kız doğsun. Öptüm çok, sözleriyle duyurmuştu. Herkesin çocuk sevdası vardır. Öte yandan Arduç, daha önce muhabirlerin, bebek, sorularına, herkesin çocuk sevdası vardır. Biz de isteriz ama her şeyin bir zamanı var. Önce bir işlerimizi halledelim, sonra çocuk niyetimiz var. Neden olmasın? Türkiye'de doğar çocuğumuz, şeklinde yanıt vermişti. Anne olmayı çok istiyorum. Gupse Özay da, anne olmayı çok istiyorum, açıklamasını yapmıştı. Evlendikten sonra hayatımda bir şey değişmedi. Ayrıca Barış Arduç, evlendikten sonra hayatımda bir şey değişmedi. yedi yıldır beraberiz. Evlilik bizim için sembolik bir şey oldu. Değişen bir şey yok, şeklinde konuşmuştu.